Erdoğan duysun kim gelse gelsin. Biz CHP'den başka kimse vermeyiz. Karşılığını o var. Başka vermeyiz kimse.
Neden Özlem Çerçioğlu peki?
Çerçioğlu bir zarar görmemişiz. Devamlı eline geldiğini iyilik yapmıştır. Her zamanki yardımcı olmuştur. Tabii ki ya vereceğiz. Niye vermeyelim? O öbürleri ise Türkiye'nin anasını ağlattılar. Türkiye'yi sattılar haberimiz yok.
5 yıldır Osman Yozgatlı'ya ne gibi yatırımlar yapıldı?
Yatırımlar yapılıyor yani Allah var hakkını yemeyelim. En büyük sorun şurada sular doluyor buraya. Arabaları geçemiyor. Kahvenin içine kadar geliyor. Şu anda herhangi bir sorun yok yani burada. Bir en büyük sorun o yani.
Peki şu an Aydın Büyükşehir Belediye Başkan adayları belli oldu. Sizin adayınız Özlem Çerçioğlu mu yoksa Mustafa Savaş mı?
Bizim adayımız Özlem Çerçioğlu.
Valla en büyük sorunumuz da bizim burası su basıyor. O çözülmedi. Eskiden beri de ortakinin zamanında bile çözülmedi. Sorun odur. Bir de yani seçimden sonra bir daha orası ilgilenirse vatandaşına bir sağ ol dese daha iyi olur. Seçim zamanında oranıyor. Ama sonra yok. Bizi de bir insan yerine koysunlar yeterlidir bizim için. Ne yapacaklar bize yani? Maaşı verecek hali yok ya bize. Bir yollarımızı düzelmiş Allah'a çok şükür iyidir. Biz memnunuz.
Şu an Aydın Büyükşehir Belediye Başkan adayı Özlem Çerçioğlu var. Bir de Mustafa Savaş var. Senin adayın hangisi?
Hayırlısı hangisi Allah onu bize göstersin. Belli değil. Nasip neyse o.
Osman Yozgatlı'ya ne gibi yatırımlar yapılıyor?
Vallahi yatırımlar yapılmıyor hiç. Yalnız ben bin tane oyun varsa Özlem'e vereceğim.
Hiçbir yatırım yapmıyorlar. Diyenler de yani göz karalıyorlar. Yatırım matırım yok. Bir doğru düzgün bir park yok. Çocuk parkı yok efendim. Bir yollara bakım vermiyorlar. Yağmur yağdığı zaman şu logarlar doluyor. Hangisi geliyorsa halkı kandırıyorlar. Kandırıyorlar resmen yani. Oyunu verin bize milleti süründürelim. Öyle de olmuyor. Şimdi sen ben düşünmesem ben seni düşünmem. Önemli olan odur. İnsanları kandırıyorlar. Siyaset kendisi yalancıdır.
Aydın Büyükşehir Belediye Başkan adayları belli oldu. Sizin adayınız Özlem Çerçioğlu mu Mustafa Savaş mı?
Ben kendim şansıma belediye başkanı olarak ben oy kullanmayacağım. Boykot edeceğim. Niye? Çalışma olmadığı için boykot ediyorum.